Sıyrılma çabasında Tanju ceza alanında ama el başarılı. İlyas'ın vuruşunda top dışarı. İlker, Cüneyt, Arif, Sercan, vuruş top dışarıda. Simovic, Selçuk, Tanju'nun kafa vuruşu top ağlarda. Ancak pozisyon offside gerekçesiyle gol olarak değer kazanmıyor. Tekrar seyrediyoruz. Hakem Yüksel Okçuoğlu yardımcısı Hüseyin Su'yla konuşuyor. Ve daha sonra offside'den doğan endirekt serbest atış kararı veriyor. Tanju ve Tanju. Bu pozisyonda da Galatasaraylı futbolcular penaltı itirazında bulunuyorlar. Tanju, Mirsat, vuruş Simovic. Daha sonraki pozisyondan da Fikret yararlanamıyor. Görüntüde Fikret. Bu pozisyondan da sonuç gelmiyor. Terk etmiş durumda, boşta kalan top Erdal, dakika yetmiş altı ve bir sıfır önde Sarıyer. Golü tekrar seyrediyoruz. Büyük bir bölümünde Sarıyerli taraftarlar oluşturuyor ve sekseninci dakikada Galatasaray Erhan'ın attığı golle eşitliği sağlıyor. Serbest atış, Cüneyt'in kafa pası ve Erhan'ın vuruşuyla Galatasaray bir.